Sonunda Ankara'ya vardık. Yükümüzü boşalttık. Bir güzel One Tower A V M'ye. Ay, şimdi bakalım ne yapacağız? Ankara'ya geldik. Aracı böyle bilerekten bıraktım. Ön körükleri kaldırdım. İçeride bir şeyler yiyordum. O ne? Allah'ım. Allah'ım, köpek yavruları. O bunlar ne kadar küçük. Minnacık. Sen nesin böyle? Allah'ım şunu. Annesi babası inşallah gelmez. Allah'ım şu tiplere bak. Ya Rabbim sen neler yaratıyorsun? Bunlar ne böyle? Şşt, siz nereden geldiniz? Şuna bak. Tiplere bak. Dur size yemek mi getireyim ben? Yemek ne verebilirim size? Dur yemek vereyim ben size. Şuna bak şuna, Allah'ım. Ben kahvaltı diye aldım ama hiç umurumda değil. Abi şunlara bak ya. <laughs> Gidişe bak, küçücük küçücük. Burada da var bir tane. Ne yapıyorsun, gel. Dur bir dakika. <laughs> Hareketlere bak. Dur köpek, dur. O senlik bir şey değil yavrum. Dur. Sen tipe bak Allah'ım, şuna bak ya. Kaç kardeşsiniz siz? Ah. Ah. Pişt. Ah. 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 Yavaş gelin. <laughs> Her yere <laughs> dolanıyorlar. Allah'ım. Yavaş yavaş alın. Acıkmış garipler ya. Vallahi acıkmış. Sadece bir tane paket şeyde bile ne hale gelmiş. Nasıl şey saldırıyorlar. Nerede sizin anneniz? Ne oldu? Yiyin onları. Tiplere bak.